Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi olan Lisa hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Ünlü Türk oyuncu olan Murat Cemcir resmi Instagram hesabında Lisa'yı takip etti. Blink'ler çok sevinmesine rağmen bir o kadar da Murat Cemcir'in Blink olduğunu düşündüler. Bias'ı Lisa gibi gözüküyor. Lisa'nın annesi rahatsızlandı. Ayağı alçıya alınarak kol değneğiyle yürüyordu. Blink'ler Lisa adına gerçekten üzülüyor. Kim bilir Lisa belki çok üzülmüştür. Gerçekten çok zor bir durum. Geçmiş olsunlarımızı dileyerek annesinin fotoğraflarından kesit göstereyim. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.